Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brawl Pass alacağız. E, arkadaşlar normalde normalde üç gün var e, diğer Brawl Pass'ın gelmesine. E, üç gün var. E, yani üç gün on dokuz saat var arkadaşlar. Ben bu kadar beklemeyeceğim. Bel'in e, şeyini alacağım. E, Bel'in Brawl Pass'ini alacağım. Yani <laughs> beklemek istemiyorum arkadaşlar. Ee, burada da bir mega kutumuz var. Şimdi hemen etkinleştireyim. İlk önce kod yerine Land yazın. Yok ya da <laughs> Land yazmayalım. Neyse hadi açalım. Oy, altı yazdı arkadaşlar. Aksesuar. Şimdi etkinleştirelim. Onu öyle dediğim <laughs> arkadaşlar yaşasın. Brawl Pass. İlk baştan başlayalım arkadaşlar. O slasher koltuğumuz da geldi. Şu anda. Uy, arkadaşlar. Şöyle alıyorum hemen patlat. Hmm, bu ne? Şöyle. Arkadaşlar inşallah bir karakter bekliyorum yani. İnşallah çıkar. Amin. Amin diyelim. Ay. Heh. Tamam. Beri de alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Oy. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Amin. Of arkadaşlar çıkmıyor, inşallah çıkar. Amin. Yani. Çık lütfen, lütfen. Çıkmıyor. Çık ya. Vermiyor mu ya? İnşallah verir. Amin amin amin. Yüz kere amin.
Ya aksesuar ya, of. Arkadaşlar inşallah bu videoda e, karakter çıkar, amin de yani çıkmıyor. Ama daha mega falan bitmedi. Burada görüyorsunuz. beş yazdı ya. Of. İnşallah karakter çıkar. Aa, çıkmadı çıkmadı. Arkadaşlar bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Arkadaşlar ya çıkmadı. Arkadaşlar resmen çıkmadı ya. Of, keşke çıksaydı. Neyse. Şunu yükselteyim. Yükselt. Şunu da yükselteyim. Hmm, yok değil. Şunu yükselteyim. Güzel şunu da. Ha, yükselttim gitti. Bir dakika. Şunu da yükselteyim. Ha. Primimizi da maxladık. Daha doğrusu maxlamadık ama dokuzuncu seviye oldu işte. Dynamike nerede ya? Ha, burada. Aa, bunu yükseltemiyoruz. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videonun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın. Şunu da yükselteyim ya. Heh. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.